Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok iyiyim arkadaşlar. Ben bugün masanın üzerine bütün menekşelerimi topladım. Size onları göstermek istiyorum. Böyle masanın üstüne toplamayı ben çok seviyorum. Bazen temizlik yaparken bu böyle oluyor. Bazen de can sıkıntısının hepsini bir araya topluyorum. Şu bordo menekşeme bakar mısınız? Burada belki kırmızı gözüküyor veya pembe gözüküyor ama bu bayağı bildiğiniz bordo. Bu menekşemi de çok seviyorum. Bu menekşemin e, çiçekleri daha yeni bitti. Harika, sağlıklı gözüküyor. Arkadaşlar burada perlite diktiğim bir menekşem var. Bakar mısınız? Sadece perlit veya taş. Tabanında taş var, pomza taşı. Üzerine perlit koydum. Bunlar benim cins menekşelerim. Ben bir şeyleri atamıyorum demiştim ya, işte bu yaprakları atamadığım için burada köklenmesini bekliyor. Bunlar bir de yerine yerleşecek. Bana bu, bugün bir sürü iş. Ama ben mutluyum gene de. Bu ikinci, bu iki tane bu menekşemden benim. Şu menekşenin güzelliğine bir bakar mısınız? Ben bu menekşemi çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum, pardon. Kıskanmasınlar. Hepsini çok seviyorum gerçekten. Burada benim pazardan aldığım bir cins menekşem var. Burada trail bir menekşem var. Ama çiçekleri nedense fazla uzun ömürlü olmuyor. Hemen döküyorlar. Çok güzel. Açtıkları zaman o kadar güzel bir çiçek açıyor ki inanamazsınız. Burada beyaz menekşelerim. yedi tane.
Şöyle geçersem daha rahat, tabii menekşelerden geçebilirsem. Bunlar bir de yerine yerleşecek arkadaşlar. Ama çok da seviyorum böyle menekşe yetiştirmeyi. Burada trail menekşem var gene benim. Çok sağlıklı gözüküyor bu da. Burada dikmiş olduğum menekşelerim var. Menekşelerim yanlarından çıkan veya kök çürümesi olan menekşelerim. Şurada açmakta olan bir menekşem var. Bunlar cins menekşe. Çok güzel gelişim, gelişim sağladı arkadaşlar bu trail menekşem. Yaprak formunu görüyor musunuz? Ne kadar güzel gelişti arkadaşlar. Bu da benim iki renk menekşem. Nasıl güzel görüyor musunuz? Böyle yaprakları bulutlu bulutlu. Burada bir menekşem var açmak üzere. Harika gelişim gösterdiler bütün menekşelerimde. Şurada küçücük bir menekşem daha var. Görüyor musunuz ne kadar güzel yapraklarının formu. Burada yerde menekşelerim var. Onları göstereyim. Dedim ya bugün temizlik var. Burada güzel. Bunlar suya konacak artık arkadaşlar. Tabanlarına su konacak. Burada, burada da var menekşelerim.
Burada taşa dikmiş olduğum menekşem var. Burada su tabanına su koyduğum bir menekşem var. Burada bir cins menekşem daha var. Her yer menekşe arkadaşlar. Bazı arkadaşlar söylüyorlar bıkmıyor musunuz diye. Hayır. Hayır, çok seviyorum hepsini de. Bunlar tezgahın üzerine dizdim. Temizlik yaptığım için. Arkadaşlar bu, bunlar da benim anneler günü hediyesi. Gelinim oğlum almış. Çok şekerler, bakar mısınız? Bakar mısınız? Bunlar e, minyatür menekşe, şey pardon, orkideler. Harika gözüküyorlar. Çok sağlıklılar. Burada bir takım menekşelerim var. Bunlar da suya konacak. Burada cins menekşelerim var. Çok çok güzel, çok sağlıklı gözüküyorlar. Burada perlite dikmiş olduğum menekşelerim bayağı gelişti. Biraz daha büyüsünler, alacağım yerlerine. Bunlar da spagnumda olan menekşelerim. Hızla bunlarla bunlara da bir bakalım böyle. Çok çok menekşe var arkadaşlar. Bunlar hep ayrılacak. Burada var bir sürü. Burada da var.
Çok güzel. Bir de bahar olma dolayısıyla baharda, şu aralar bahardayız. Yani Mayıs'ın sonlarına doğru harika gelişim gösterdiler. Burada da var. Çok sağlıklılar. Şöyle karşıdan bir göstereyim şöyle. Her yer menekşe arkadaşlar. Böyle yerde de var. Biraz dağınıklık oldu tabii ki. Temizlik var. Şöyle karşıdan göstereyim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Videom bitti bitecek.